Selamlar.
Evet, herkese tekrar merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hazır mıyız?
Herkese merhabalar tekrar. Şampiyonluğun son dönemecindeyiz. Önemli bir yol aldık. Artık bu son viraj. O yüzden henüz matematiksel bir şey olmadığı için her zamanki Mayıslar da bizim için çok çok önemli olduğu için hem Galatasaray camiası olarak hem tüm taraftar olarak konsantrasyonumuzu son ana kadar götürmemiz gerekiyor. O yüzden daha gelinen bir nokta yok. Yarınki maçta da inşallah kazasız belasız geçersek tabii ki rakibimizin de maçı var. O neticede sonuna kadar bu işi götürüp en sonunda şampiyonlukla taçlandırmak istiyoruz. Buradan tüm camiamıza da böyle bir çağrıda bulunmak istiyorum. Henüz bitmiş hiçbir şey yok. Sonuna kadar bu işi matematiksel olarak da bitirdiğimiz yere kadar hem bu müthiş havayı, birlik beraberliği hep diyoruz. Mayıs, geçen konuşmamda da şey yaptım. Mayıs Galatasaray'ın yılbaşısı, yeni yılı. O yüzden yeni yılı şampiyonlukla birlikte kutlayacağız inşallah. Konsantrasyondan ve bu şampiyonluk inancından başka hiçbir şey düşünmememiz gerekiyor. Böyle başlayayım. Sorularınızı alabilirim.
Buranın metrekaresi 5000 dolar mı 10 bin dolar mı Erden?
<laughs> Rakamsal şey. Çok büyük yani, tabii ki bu tip konular değil. Daha çok şampiyonluk, spor, saha içi konuşulsun diye istiyoruz. Tabii bir de seçim durumu var. Devam ediyor. Şahsen ben yani Galatasaray siyasetinin herhangi bir yerinde bu anlamda yer almak istemiyorum. Zaten o isteğim sebebiyle de yönetimde de yer almadım. Ama Galatasaray'a hizmet edilecek her yerde de bir katkım olabilecek ne varsa onu da her zaman tabii geçmişte de herhangi bir yönetimde, herhangi bir yerde ne sportif AŞ ne bir şeyde olmadan da her Galatasaray'ın gönlünden geçtiği gibi katkı vermeye çalışıyorum. Benim gibi yani Florya konusu da bence Galatasaraylıların, tüm camianın, genel kurulu üyelerinin en önemsediği konulardan birisi olduğu için bu kadar konuşuluyor. Çünkü şahsen benim için de göz bebeği bir konu, Galatasaray için de hakeza tüm Galatasaraylılar için. Çünkü bundan işte herhalde 3 yıl önce tüm Galatasaray'ın varlıklarını en doğru şekilde değerlendirmek için Ne yapılabilir konusunu işte çok da detaylı çalışmalarla işte daha o dönem Burak Elmas Başkan'ın döneminin daha yeni başları iken işte TSKB raporlarıyla nasıl ne şekilde değerlendirilir diye kendim ben bir çalışma, inisiyatif alarak bir çalışma şeyi yapmıştım. İşte oradan da işte Mecidiyeköy oranın satışı, Florya'nın arsasının alımı ki gerçekten de bununla herkesin de gurur duyması gerekir. Kendi paramızla buradaki kalan kısmı zaten üçte biri bizimdi. Kalan üçte ikiyi de satın alarak böyle bir noktaya gelindi. Ve bunun da en doğru değerlendirilmesini herkes rakamlarla değerlendiriliyor. Bu güncel rakamları her zaman şey yapmak lazım. O güncellikte de bugün buralarda çevre dediğim gibi yani şu an ne desem bu siyasetin içerisinde şey olacak ama bu bir dediğim gibi yöntem. Şu an hep tartışılan o. Kat karşılığı hasılat paylaşımı mı yoksa kendimiz yaparak mı diye. Bu iki farklı yöntemdir. Onu söyleyeyim. Kendin yaptığında satış ve pazarlamasını ve inşaatını kendin yaparsın. Daha fazla kar edersin ve Galatasaray'a daha fazla para kalır. Diğer türlü yaptığında satış ve pazarlama ve inşaat yükümlülüğü sende olmaz. Daha rahat bir operasyon olur. Daha az kar edersin. Ama neticede bunun eminim hani seçim sonrası da tüm rakamlarıyla genel kurulla her şeyle paylaşılıp benim kişisel görüşüm her zaman zaten eskiden beri söylüyordum. Kendimiz yapmak üzerine baştan da o şekilde ifade ediyorduk seçimden önce de. Ama bu iki farklı yöntem. Zaten birçok Türkiye'de bu herkesin bildiği şey. Arsa senindir. Kendin yaparsan daha çok. Bir taraftan yükümlülüğü fazla, karı fazla. Diğer taraftan yükümlülüğü, sorumluluğu daha az, karı daha az. O anlamda yükümlülüğü, sorumluluğu daha az olunca daha az riski de barındırıyor. Ama herkesin bu kadar bu konuyu konuşması nedeni Galatasaray için çok önemli. Çünkü esas olay buradan en yüksek geliri elde edip onu Galatasaray'ın fonu olan geleceği fonu ki o fonu da hatırlarsanız 5 ayrı alt fona bölmüştük. O fonun getirisi de ana parası hiç harcanmayacak. Yani bir endowment fund gibi, varlık fonu diye ülkelerin varlık fonu gibi veya işte emeklilik fonları gibi aslında bir Galatasaray'ın bir tasarruf fonu olacak ve hiçbir zaman o ana paraya dokunulmayacak. Böyle bir Galatasaray'ın tüm geleceğini kurtaracak böyle bir proje için herkes de kişisel yorumlarını ve şeylerini yapacaktır.
Şöyle söyleyeyim, birincisine cevap vereyim hemen. Yani bununla, yani Dursun Başkan'la böyle bir Florya konusunda farklı düşünüyoruz kesinlikle ama yönetimde yer almamamın sebebi kesinlikle Florya konusu değil. O kişisel olarak farklı düşündüğümüz bir konu. Ayrıca orada şöyle şeyler de söyleniyor. Hazır sen <laughs> söylemiş hatırlatmışken onu da söyleyeyim. İşte bir taraftan da yıpratılmak için çok şey yapılıyor. Ben onlarca, hatta yüzün üzerinde böyle garip isnatlar var. Onlara hiç değinmeyeceğim. Ama bu konuyla ilgili olan işte Erden Timur kendisi yapmak istiyor diye. Ben seçim sürecinde de seçimden sonra da burası yapılsın, biz kesinlikle hani olmayacağız hiçbir şey yerinde. Hatta işte o öneri ilk başta da konuştuğumuz müteahhit olmasın, müteahhit karı olmasın dediğimiz şey işte Nef gibi firmalar, XYZ firmalar olmasın, Galatasaray hani kendisi yapsın, tüm karı kendisine geçsin dememin sebebi de o zaten, hani biz zaten olmayalım. Burada inşaatı yaptırdığınız zaman birilerine onu taahhüt yapan firmalar yapar ki biz taahhüt firması değiliz. Ben sadece kendi projelerimin inşaatını yapıyorum. Başka hiçbir firmaya, hiçbir şeye bugüne kadar hiç, hatta kamu taahhütü de, devlet taahhütü de hiçbir şekilde yapmadım. O yüzden hani ona da açıklık getirmek isterim. Hazır böyle bir fırsat olmuşken. Ama tekrar edeyim, Dursun Başkanımızla bu konuda farklı fikrimiz, son derece de normal insanların fikirleri farklı olabilir. Gelinen noktada ama bunun dediğim gibi olup olmamakla ilgili çok samimi bir şekilde söylüyorum, hiçbir alakası yok. Diğer konuya gelince de peşkeş, yani onun son derece yanlış buluyorum, onu söyleyebilirim. Çünkü yine tekrar edeyim, bu bir yöntem farklılığı. Bu yöntemle daha kolay yaparız, bu yöntemle yapabiliriz. Daha kolay da değil. Bir fikir bu yöntemle yapabiliriz. Diğer fikir ya bu yöntemle de yapabiliriz olduğu için iki ayrı kat karşılığı hasılat paylaşım yöntemi veya kendimiz yapalım yönteminin arasında bir rakamsal farklılık. Orada şu anki güncel rakamlar baz alınarak bir şeyler bulunur ama peşkeş diye bir şey söz konusu olamaz. Dursun Başkanımızla farklı fikirlerimiz olabilir. Farklı kırıldığımız farklı noktalar da olabilir ama kimseye bu anlamda ne olursa olsun hiçbir şekilde haksızlık yapılmasını istemem. Ben Dursun Başkan'ı 7 yıldır tanıyorum. Galatasaray'ın en ufak bir çıkarıyla ilgili böyle şeylerle, yani iki aynı cümlede anılmaması gereken iki laf, onu da ayrıca belirteyim. Tabii ki dediğim gibi benim fikrim farklı. Ama bu işi bu tip bir yöntemle yapmakla bu tip bir yöntemle yapmak arasındaki fikir farklılığı. Ama peşkeş noktasında hiç doğru bulmuyorum. Yani öyle bir şey söz konusu değil. Burada bir bakış açısı farklılığı sadece. Zaten Arsa'nın bu anlamda borcu yok ama FY'den dolayı yani bir şeyi, ipoteği söz konusu.
Biz o projeksiyonda da benim şey yaptığım gibi işte şu kadar daire satılırsa bu şekilde olur diye. Şimdi rakamlara girmeyeyim o yüzden. Evet, ön satışla olduğunda etap etap yapılıp ön satışla olması gibiydi. Geçmiş projeksiyonda o yöndeydi. Finansmanının da o şekilde sağlanması şeydi ama neticede dediğim gibi bunlar da Galatasaray'ın her zaman yaptığı çok demokratik güzel tartışmalar. Ve bu tartışmalar sonucu en doğru yollar bulunacak. Çünkü her şey Galatasaray'da şeffaf olarak tartışılabiliyor. Bu çok güzel, hepimizin onur duyması gereken bir durum. Ama ben Galatasaray'ın bir projesiyle ilgili tartışma ve konuşmaya, bununla ilgili fikir belirtmeye her zaman için varım ki bunun için hani dediğim gibi yani bu Florya seçimden sonra da gündem olacak, şey olacak, her zaman varım. Ne diyeyim, genel kurulda adaylığını koyan her tarafta herkesin gündemi şampiyonluk. Hepimiz şampiyonluk modunu açtık. İnşallah da bu son şey dönemeç, bu dönemeçte de doğru bir oyun, doğru bir skorla, hep ben baştan beri dedim, hak ettiğimiz, yani önce hak eden şampiyon olsun ve inşallah hak eden biz olalım diye. İnşallah da neticeye varacağız. Kombinelerin kombine bulunamamasıyla ilgili evet bizde de çok şey geliyor. Bu bir taraftan çok sevinilecek bir şey, bir taraftan da bulamayan insanlar için hani ama kapasitemizin yetmediğini çok net görüyoruz. Yani gece 3'lerde kuyruklar oluyor falan. Bunlar gerçekten geldiğimiz noktada başta Okan hocamızın, Dursun Başkanımızın, tüm yönetimimizin ama en başta tabii ki sahada oynayan, aslan gibi oynayan tüm futbolcularımızın, dediğim gibi başta Okan hocamızın bizlere yaşattığı bu güzellikler ve onun neticesinde böyle de kombine bulamamak ve şeyleri bulamamak gibi sorunlar yaşıyoruz. Görünen o ki bu başarı böyle devam ettiği müddetçe nasıl yapılır bilmiyorum ama bu stat kapasitesi bize yetmeyecek. Yani o net. Geçen de değinmiştim, tekrar şey yapayım. Kadın futbol takımımızın da şampiyonluğu çok çok önemli. Orada da çok ciddi emek var. Orada Emir Aral var yöneticimiz, gerçekten çok büyük emek ortaya koydu. Oyuncularımız, hocamız. Genelde tabii erkek futbol hep her şeyi en çok ilgiyi gördüğü için orada da çok önemli bir emek var. Onları da yani ne diyeyim, tekrar tekrar tebrik ediyoruz. Minnetlerimizi buradan iletiyoruz. Tabii gönül ister şampiyonluğumuz erken garanti altına alalım. Bu kupaları birlikte alalım ama yönetimimizin kararı. Onunla ilgili neticede bir şey konuşulmadı. Çünkü şampiyon olmadan şampiyonlukla ilgili ne olacağıyla ilgili bir plan yapmıyoruz. Olalım, her şeyi düşünürüz inşallah. Gerginlik olmaması için, yani her iki taraf için bir şey olursa tabii ki Fenerbahçe maçından önce de şampiyon. Yani çünkü o tek son maça kalıp hangi takım yenerse o şampiyon olduğu şey İşin doğası gereği herkese çok daha şey yapacak. Bizim de kalbimiz dayanmazdı yani. Ben o yüzden şey yapmıştım. Artık bundan sonra hayırlısı neyse o yani. Ben oradaki öyle bir, yani şunu diyebilirim. Allah bize bu kadar lütuflar içerisinde yani ikinci senemiz, belki ikinci senede de şampiyon olacağız. Daha da başka bir şey istem yani, kendi gönlümden başka bir şey ne zaman olursa yani inşallah şampiyon olalım. Öyle bir özel bir şeyim yok. Biraz ona cevabı kendimce hani şımarıklık olarak düşünürüm yani, şu maçta olalım mı, ne zaman olacaksak biz olalım yani. Ha, Mertens. Bak, işime gelmeyince unutuyorum. <laughs> Vallahi şöyle Mertens zaten yani gördüğünüz gibi muazzam bir performans gösteriyor. Biz Belçika'da nüfus müdürlüğüyle falan görüşüyoruz. Bu işte bir yanlışlık var. Böyle bu yaşta bu olmaz diye ama şaka bir yana görüşüyoruz. İnşallah da neticeye erdireceğiz. O da Galatasaray'da kalmak istiyor. İstanbul'u seviyor. Ailesiyle birlikte. Çok müthiş bir profesyonel. Çok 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 değerli bir insan. Yani çok net söyleyebilirim. Gönül insanı. Öyle birçok oyuncumuz var. Şimdi isimleri saymaya başlasam hakikaten mesela o da bizim çok şanslı olduğumuz bir şey. Gerçekten sizler de biliyorsunuz yani. Buradaki çoğunu da görüyorsunuz birebir. Yani çok şükür, Allah'a binlerce şükür öyle güzel bir atmosferimiz var ki nazar etmeyeyim. Çok iyi insanlar var. Çok şanslıyız. Mertens de onlardan bir tanesi. O yüzden bir şekilde önümüzdeki günlerde, haftalarda zaten şey az da kaldığı için neticeye erecek. Şöyle benim görev alanım değil kombine. O yüzden hani vakıf olmadığım için yanlış bir şey de şey yapmak, söylemek istemem. O yüzden öyle bir görüşme yapılıp yapılmadığı konusunu inanın bilmiyorum. Yanlış da bir şey söylemek istemem. Yani problemle ilgili konuyu biliyorum ama neticeyi veya görüşmeyi bilmiyorum. Yanlış bir şey söylemiş olmayayım.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Kolay gelsin.